Kıymalı tarhana çorbası tarifi. Malzemeler: 100 gram yağsız kıyma, 1 adet soğan, 1 silme yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı toz biber, 5 yemek kaşığı toz tarhana, 5 su bardağı ılık su, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz, dağ kekiği. Hazırlanışı: Tarhanayı bir kasede 1 su bardağı kadar suyla ıslatın. Tereyağını bir tencerede eritin. Kıymayı ekleyip suyunu salıp çekene kadar kavurun. Yemeklik doğradığınız soğanı ekleyip kavurun. Salçayı ekleyip kokusu çıkana kadar kavurun. Toz biberi ekleyip karıştırın. Tarhanayı ve kalan suyu ekleyin. Koyulaşana kadar karıştırarak pişirin. Kıvamı koyu olursa 1 su bardağı daha sıcak su ekleyebilirsiniz. Tuzu ve kekiği ekleyip ateşten alın.